Evet arkadaşlar, iki bin on dokuz yeni gün salçası sezonumuzu bugün itibarıyla inşallah başlatacağız. Ali abi kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Nasıl gidiyor abi?
Çok güzel.
Evet, biberlerimiz bu şekil. İnşallah ilerleyen vakitlerde sizlerle daha güzel şekilde videolar paylaşmak üzere. Şu an yıkama aşamasındayız. Bu şekilde yıkanıp yukarı kata vinçle çekilip gün kurusu tavamıza dökülecektir. Teşekkür ederim Fahri abi, hoş geldin. Herkesten teşekkür ederim. El sallayan arkadaşlar. Evet, Yakut Ticaret farkıyla yeni gün salçamız bugün itibarıyla temizlenip müşterilerimize sunulacaktır. Şimdilik hoşça kalın. Herkese hayırlı işler. Ali abi, var mı bir sözün abi?
Sözüm yok. Afiyetle yesinler. Anaların yaptığı gibi.
Anaların, ninelerin eski usulü, ana baba usulü her şey elle yapılacak. İçeride bayan ablalarımız bekliyor. Şu an onlar elleriyle temizleyecek. Herkese hayırlı işler.